Zamanlardan birinde kimsenin pek bilmediği bir diyarda bir kral yaşarmış. Krallığının sınırlarını aşan kibriyle her sabah sihirli aynanın karşısına geçer ve dermiş ki, "Ayna, ayna, söyle bana, var mı benden daha muhteşem kral bu dünyada?" Ayna da kör bir aynacı tarafından yapıldığı için hep cevaplarmış. "Hayır ey haşmetli kralım, yoktur dünyada sizden daha muhteşem kral, hünkârım." Kral güne hep bu iltifatlarla başlarmış. Günlerden bir gün krallıkta bir dedikodu çıkmış. Kör aynacı görmeye başladı, kör aynacı görmeye başladı. Kral durumdan habersiz geçmiş aynanın karşısına. Yine sormuş sorusunu. "Ayna, ayna, söyle bana, var mı benden daha muhteşem kral bu dünyada?" Ayna cevaplamış. "Vardır kralım. Kör aynacının sağır oğlu, kel bakkalın öksüz kızı sizden daha iyi kral olur hünkârım." Kral tacını tahtına sessizce bırakıp sarayın arka kapısından çıkıvermiş. Kör aynacının sağır oğlu duymaya başlayana kadar. Hepinize iyi uykular sevgili büyükler. Yeni hikayede buluşmak üzere.